Herkese selamlar, sevgiler. Ben Hacer. Bir marketlerde bayrama özel şekerleme ve çikolataları tek tek inceliyoruz. Evet arkadaşlar, resmi katalogdan ürünler. İlk sırada Duru parfümlü kolonya çeşitleri var. Bodrum mandalinası ve okyanus tazeliği 400 ml her biri 10 lira. Aromalı hazır Türk kahvesi çeşitleri olacak. Çikolatalı, naneli, çikolatalı, kaymaklı gibi her biri 5,50. Bir diğer limon kolonyası Pereja markasından 400 mililitrelik 10 lira. Cevizli kuru baklava olacak 350 gramlık, şerbetli olunca 1 kilograma tekabül ediyor 22 lira. Kent Asortman karışık şekerleme 375 gram 10 lira. Kahve Dünyası'ndan da karışık dolgulu sütlü ve bitter çikolata olacak Lavi 250 gramlık 20 lira. Kent'ten sütlü tofi şekerler 375 gram 10 lira. Buono'dan Boz Antep fıstıklı mini çikolatalar olacak 194 gramlık 15 lira. Ülker Konçerto krema dolgulu ve pirinç patlaklı çikolata 500 gramlık 16 lira. Ülker Ece olacak 350 gramlık paketlerde 21 lira. 200 gramlık Tadelle de var mini çikolata bar 18,50. Demir hindi ve kızılcık şerbeti çeşitleri 1 litrelik 8 lira. Yine Buono'dan bütün fındıklı sütlü çikolata çeşitleri olacak 360 gramlık 19 lira. Vonne'den sütlü ya da bitter madlen çikolatalar 288 gram 12 lira. Sert bonbon şeker çeşitleri de var kahveli meyveli 500 gramlık 6 lira. Wolf'tan spesiyal krema dolgulu çikolatalar 365 gramlık 18 lira. Buono'dan bayramlık keyifler crispili mini çikolata var 300 gramlık 14 lira. Ülker lokumcuk yumuşak şeker olacak 350 gramlık 9 lira. Meyve aromalı jöle şekerlemeler var 500 gramlık 9,50. Osmanoğlu'ndan Türk lokumu çeşitleri 350 gramlık paketler 10 lira. Türk kahvesi Abdullah Efendi'den 100 gramlık 4,50. Wolf sütlü çikolatin 400 gramlık 17 lira. Karayel'den limon kolonyası 1 litrelik 15 lira. Fruto bonbon dolgulu yumuşak şeker var 350 gramlık 5,50. Yine Kahve Dünyası'ndan Antep fıstıklı çikolatalı mini gofret 225 gramlık paket 20 lira. Nugalı mini çikolata bar 500 gramlık 17 lira. Ülker Çokomel var 420 gramlık kutu 14 lira. Joley çikolata kaplı meyve aromalı dolgulu şeker 500 gramlık 15 lira. Hazine karışık draje 230 gram 11 lira. Ülker mini gofret var 82 gramlık 4,25. Çikolata kaplı badem draje 250 gramlık 7 lira.
Ülker mini atıştırmalıklar da var 91 gramlık 4,50. Torku Miniki Mini Nuga Bar 240 gramlık 8,50. Karışık meyve aromalı sert bonbon şeker 700 gramlık 9,50. Bitter çikolata kaplı fındıklı mini nuga bar da var 250 gramlık 7,50. Bim bayram şekerleri çikolataları bu şekilde olacak arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Görüşmek üzere, hoşçakalın.